Hmm, neyse ki e, tarak alıyoruz. Ben bu tarağı istiyorum. Tamam kızım, alalım. Kaç liraymış? Dur. Bayağı pahalı gibi mi gözüküyor? otuz liraymış. Tamam. Sorun yok. Ee, senin kaç liran var? Aa, benim de tam otuz liram var. Şu popiti alalım mı? yedi liraymış ya canım ne? Ne? Neden alalım şu popiti ya? Ne işe yarıyor? otuz yedi liraymış. Benim param yok hiç. Sadece bu tarağa param yetti. Allah, başka para yok ya. İstiyorum baksana ya. Elimizi ya ne olur anne. Ne yapabilir miyiz? Tamam o zaman bir seferinde. Yuppi. Ben bastırıyorum. Bastırıyorum şöyle. Ay bastıramıyorum. Of, bu nasıl bir şey olduğunu bilmiyorsunuz siz. Nasıl bastıracaksınız? Ben bastırıyorum. Bastırdım. Tamam çocuklar, artık yeter. Ya ben basmadım. Olsun ya. O bir şey olmaz. Hadi elinize pis pis şey sürmeyin zaten. Ne var? Hadi gidiyoruz. Gidiyoruz diyorum size. Gidiyoruz, gidiyoruz diyorum size ama ya. Ya, ya popit almak istiyordum. Ben de popit almak istiyordum. Mutlaka alacağım. Ya paramız yok diyorsak alamayız. Hmm. Hmm, gideyim bari şuradan şuraya. Hadi çocuklar, parasını ödedik, çıkabiliriz artık. Artık çıkabiliriz ya. Sıra yapın. Sıra yapın arkadaşlar. Sıra mı? Dur, sıra nasıl yapılır? Ya sıra yapılacak zaman mı şimdi? Bak seni iterim, özür dilerim bak. Ne oluyor? Ben, e, ben de şöyle sıra yapıyorum. Ben Beni de bekleyin demiyor muyum size? Hadi size beni bekleyin diyorsam beni bekleyin. Hadi çıkalım. Hemen şu tarağı da alalım. Aralım şu tarağı hemen. Tamam o zaman çocuklar. Bu halde siz ne yapıyorsunuz burada çocuklar? Çabuk eve gidiyoruz. Çabuk, çabuk eve gidiyoruz. Çabuk. Hadi gidiyoruz. Çabuk eve gidiyoruz. Çabuk. Ya anne, keşke bana popitten alsaydın. Bak çok güzeldi. Evet anne, bana popit alacaktın hani. Ya canım, bana popit benim parama yetmedi. Benim suçum değil bu ya. Allah Allah, bu benim suçum mu şimdi? Benim suçum değil ya. Siz odanızda oynayın gidip de. Ya gidiyorum ben zaten odama. Oho. Ben de gidiyorum.
Ee, ben de gidiyorum. Of ya, ben gidiyorum herhangi bir yere. Of, gidiyorum ben. Saçımı tarayacağım ben. Saçımın hali ne? Hemen banyoya gidip taramam gerekiyor. Ah, işlerimi yapmam gerekiyor benim de. Güzel güzel oynayın. Tamam mı? Tamam anne, biz oynarız. Ay, yatalım, yatağıma yattım. Yatak bize çok uyumlu oluyor. Değil mi? Kızlar ben de geldim, onu yapabilir miyiz? Ben yer kaldıysa yatabilirsin elbette. Bakalım. Ama saçımı yolma. Çünkü benim saçım upuzun. Tamam o zaman ya uyumam. Yat, tamam e, uyuyalım mı? Tamam. Sabah olduktan sonra. Ay saat on buçuk olmuş. Kalkın, annem kalkmıştır. Ay ne acelesi var. Bugün okul günü çocuklar ya. Bu saatte okula gidiyordunuz siz. Neden bu saatlerde uyandığınıza gerçekten hiç inanmıyorum. Kahvaltı hazır çocuklar. Ben geliyorum. Çok menemen yaptım. Yaşasın. Menemen mi?